Ne Anne, yapıyorsun? Babaanneme kim bakacak? Kim bakıyor babaannene? Her gün iniyor, her gün iniyorum bakıyorum ona. Kime bakıyorsun? Ona bakıyorum işte, iniyorum her gün bakıyorum. Baba... Öğretmenime yaz bunları. öğretmen öğretmenime de ki. Kimi, kim okula git, okula gitmeye kime git acaba? Kim, ok, kim babaanneme bakacak? Çok sinirliyim sana de. Babaannenin bakıma ihtiyacı yok ki. Babaannem... Ama anne çok ihtiyacı var ve yaşlı. Ben de yardım ve ihtiyacı var. Babaannenin? Evet. Çok yaşlı ve kendisine bakmıyor. Hayır. Ölebilir ba... bugün. Babaannen mi ölebilir? Evet. <laughs> o yüzden ona bakmam gerekiyor. Ölecek. Ha, o yüzden mi okula gitmiyorsun? Evet. Gitmek Biz istemiyorsun. Yüzüne yaz bunları. Kime yazacağım? <laughs> Öğretmenime. Ne diyeyim? Aslı babaannesine bakması gerekiyormuş. Okula gelmeyecek mi diyeyim? Hayır. Bize ölecek de. Ben bakmazsam ölebilir de. Çok yaşlı kekmiş. Lütfen, lütfen koydum eşyalarımı alalım koydum da sildirelim diye. Öyle mi diyeyim? Evet. Hmm. Lütfen de. Peki söyleyeyim o zaman. Hayır derse de hayır ya zaten bakması gerekiyor ya. Öyle mi diyeyim? Evet. Bu çok yaşlı bir de. İnanmıyorsunuz ya çok yaşlı işte. Bakması gerekiyor kızım. Doğru söylüyor de. Tamam ben konuşayım o zaman.